Ben alışılmadık, sıra dışı bir şey arıyorum. Olağanüstü, büyülü bir şey. Şarkı söyleyen bir timsah. Bu yıl... Merak etme, hemen döneceğim. ...küçük bir buluş... Yeni evinize hoş geldiniz. ...kocaman bir... Yeni kiracı. Bu benim timsahım. İsmi Tim. Bu çok harikaydı. Macera olacak. <laughs> Anne yemin ederim tehlikeli biri değil. O bir timsah. Duymayacaksın bile o zaten gezecek. <laughs> Ve şarkı söyleyebiliyor. <laughs> Tehlikeli olmadığın emin misin? Tehlike istemeyen kim? Yaşamaya geldik ve yaşamak tehlikeli bir iş. Hey, kedim nerede? Tim, tim, timsa. Aksiye ilk binişi de. <laughs> Muhteşem Showmen'in şarkı sözü yazarlarından Shawn Mendes'in sesinden. 18 Kasım'da sinemalarda.